Bu sezon izleyicileri ekran başına sürükleyen bazı iddialı diziler sezon finali yapmaya karar verdi. Bu videomuzda yeni sezonda da yeni hikayeleriyle seyircilerle buluşacak olan bazı dizileri topladık. Hangi diziyi sevdiğinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sezona damga vuran dizilerden biri olan Mehmet Fetihler Sultanı kırk dokuzuncu bölümüyle ekranlara bir süreliğine veda edecek. Osmanlı Devleti'nin en parlak dönemlerini konu alan dizi on Haziran'da sezon finali yapacak. Yeni sezonda da ekranlara gelecek olan dizinin ana temalarından biri olan Konstantiye'nin fethi üçüncü sezonda daha detaylı bir şekilde işlenebilir. Tarihsel süreçte önemli roller üstlenen yeni karakterlerin de diziye dahil olması bekleniyor. Yeni sezonda Sultan Mehmet'in özel hayatı ve saray içindeki ilişkiler dizinin duygusal yönünü artırabilir. Başrollerinde Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in oynadığı, sezonun en flash dizilerinden biri olan Eşref Rüya'da sezon finali kararı aldı. Yönetmen koltuğuna Uluç Bayraktar'ın oturduğu dizi on üçüncü bölümüyle on sekiz Haziran'da ekranlara kısa bir ara verecek. Yeni sezonda Eşref ve Nisan'ın ilişkisi, Nisan'ın gerçek kimliğinin ortaya çıkmasıyla büyük bir sınavdan geçecek. Eşref'in suç dünyasındaki konumu ve geçmişiyle yüzleşmesi hikayeye derinlik katacak. Sezonun en çok ses çıkaran ve izlenen dizilerinden biri olan Teşkilat dizisi de sezon finali yapacak. Tolga Sarıtaş ve Aybüke Pusat'ın başrollerini paylaştığı dizi, Aybüke Pusat'ın dramatik ayrılığından sonra seyirciler tarafından tepki toplamıştır. beşinci sezonu ile ekranlara gelen dizi on beş Haziran'da ekranlara bir süreliğine veda edecek. Uzun zamandır izleyicileri ekran başına kilitleyen Kuruluş Osman dizisi de dört Haziran Çarşamba günü yayımlanacak olan yüz doksan dördüncü bölümüyle sezon finali yapacak. Son bölümlerde Osman Bey, Claudius'un Mudurnu hamlesiyle karşı karşıya kalıyor. Sezon finalinde Osman Bey, Sofia ve Claudius'la iki cephede savaşmak zorunda kalacak. Dizinin yedinci sezonunun Eylül iki bin yirmi beşte başlanması bekleniyor. Yeni sezonda da Osman Bey'in karşılaşacağı zorlukları ve Osmanlı Beyliği'nin kuruluş süreci büyük bir ilgiyle takip edilmeye devam edecek. Videomuz bu kadardı. Diziler hakkında en son bilgiler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.